Günün ilk ışıklarıyla birlikte başlar tarım. Ta ki gün batımına kadar. Bazen kurak olur, mahsul olmaz, bazen emeklerini sel alır gider. Ama yılmadan inançla, sabırla uğraşır, didinir ve nasır tutmuş ellerinde sevgiyle yoğrulan nice ürünler sofralarımıza gelir. Tüm çabası bu topraklar içindir. Çünkü toprağın değerini en iyi o bilir. Veysel'in dediği gibi toprak onun sadık yaridir.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolan.
Bugün bu asil insanların mazisi bin sekiz yüz altmış üç yılında Mithat Paşa ile memleket sandıklarına kadar uzanan iki bin sekiz yüz otuz altı sayılı kanunla Tarım Kredi Kooperatifi ismini alan ve Silifke Tekir Çiftliği'nin bir numaralı ortağı olmasıyla gururlandığımız Mustafa Kemal Atatürk'le bin dokuz yüz otuz altı yılından itibaren modernize olan büyük bir kuruluşu var. Dün olduğu gibi bugün de milletimizin hakiki efendileri olan bu ülkenin gelenek ve göreneklerini yaşatarak kültürümüzü ayakta tutan ve kooperatifçilik ruhuyla büyük bir dayanışma örneği sergileyen çiftçilerimizin vazgeçemeyeceği bir kuruluşu var. Bugün bu saygın insanların bin beş yüz seksen bir sayılı kanun ve bu kanunda değişiklik yapan iki bin beş yılında çıkarılan beş bin üç yüz otuz sayılı kanunla her aşamasında demokratik bir teşkilatlanma sistemine kavuşan, kendi aralarından seçtikleri yöneticilerle yönetilen ve yurdumuzun her karış toprağında kendi hizmet binaları, hizmet araçları, depoları ve tesisleriyle varım diyen, tarıma can, ekonomiye destek olan bir kuruluşu var. Her zaman çiftçinin yanında, yanı başında Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri var.
Türk tarımındaki bir buçuk asırlık tecrübe ve bilgi birikimi ışığında ülkemizin her köşesinde tarım kredi kooperatifleri, on altı bölge birliği ve Ankara'da Merkez Birliği ile yaklaşık bir buçuk milyon çiftçiye en yakın, onlara dost ve güven kapısıdır Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri. Ve bu kapının ardında ortaklarının ihtiyacı olan gübreden karma hayvan yemlerine, tarım ilaçlarından tarım alet makinelerine, akaryakıttan kömüre, sertifikalı tohumluktan fideye ve daha pek çok ürüne atılan tarım kredi imzası var. Ortaklarına ana sözleşme ve mevzuatları doğrultusunda kısa ve orta vadeli krediler, nakdi ve ayni olarak yüksek limitlerde düşük faizli kredilerle bol çeşit, en iyi kalite ve fiyat seçenekleri kooperatifçinin sımsıcak elinden çiftçinin tarlasına, bahçesine, ahırına tarım kredi güvencesiyle ulaşıyor. Üreticiden tüketiciye doğrudan satışı teminen üretici birliği belgesine sahip kooperatiflerimizle üreten bir misyona da sahiptir Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri. Çiftçimizin gübresi kalitesiyle tarlalara bereket saçan gübre taştan. Yarımca'dan sınır ötesine İran'a kadar uzanan tesisleriyle Türk çiftçisine hizmet etmenin gururunu yaşıyor. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri, Antalya'da İmece Plastik'le çiftçimizin sera örtüsünü, Manisa'da Tarkim'le bitki koruma ürünlerini üretiyor. Aksaray'da T K Plastik'le damla damla, yağmur yağmur toprağa karışan suyun verdiği canla hayat buluyor. İmece Prefabrik'le akaryakıt tankerleri, yaşam konteynerleri ve prefabrik çelik yapılar üreterek hem tarım kredi kooperatiflerinin ihtiyaçlarına hem de diğer kuruluşların ihtiyaçlarına cevap veriyor. Tarım kredi kooperatifleri kalitesi ve güvencesiyle marka olma yolunda büyük mesafe kat ediyor.
Ülkemizin dört bir yanında Avrupa Birliği ve Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nca yararlandırılan hibe destekli projeler kapsamında soğuk hava depoları, tohumluk eleme ve ilaçlama tesisleri, süt sağım üniteleri, bal paketleme ve pekmez üretim tesisleri, mısır ve çeltik kurutma tesisleriyle ihtiyaç duyulan alanlarda birçok tesis yaparak birer birer hizmete sunuyor. Tarım Kredi Kooperatifleri son yıllarda yaygınlaştırdığı akaryakıt tankerleri aracılığıyla çiftçilere yerinde ve kredili akaryakıtı bölge birliklerinde oluşturulan tanker filolarıyla karşılıyor. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine kadar bu coğrafyada yer alan yem fabrikalarımızın ürettikleri en kaliteli yemlerle üreticilerimizin bol et ve süt alması için çalışıyor. Ortaklarının ürünlerini yem fabrikalarında, sütlerini ise sahibi olduğu Beylikova'daki süt fabrikasında değerlendiriyor. Ortak çiftçilerden alınan ürünler kendi tesislerinde özenle işlenerek tekrar çiftçilerimiz ve tüketicilerimize dönüyor. Tarex markasıyla çok sayıda sertifikalı tohumluk çiftçiyle buluşurken Tarım Kredi Kooperatifleri Balıkesir Altınova'daki Mısır Islah Araştırma İstasyonu'yla da güçlü geleceğinin temellerini atıyor. Hayvancılık ve suni tohumlama hizmetleriyle de üreticilerimizin yanında yer alıyor. Yozgat Boğazliyan'da tesis edilmiş ülkemizin sayılı damızlık düve üretme çiftliği ve geliştirdiği diğer projelerle hayvancılığın gelişimine katkıda bulunurken, vermiş olduğu düşük faizli kredilerle de bu alanda üreticilerimize büyük destek sağlıyor. İyi günde olduğu gibi sıkıntılı günlerinde de çiftçilerin yanında olan tarım kredi kooperatifleri, tarım sigortaları başta olmak üzere ferdi kazalar ve vefat halinde ödediği tazminatları kapsayan sigortacılık hizmetleriyle önemli bir rol üstleniyor. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri son yıllarda gerek personeli ve gerekse ortak çiftçilerinin eğitiminde de büyük emek ve çaba harcıyor. Kurmuş olduğu Tarım Kredi Kooperatifleri Eğitim, Kültür ve Sağlık Vakfı'yla üniversitelerimizde okuyan öğrencilerimize burs vererek eğitimlerine katkıda bulunuyor.
Ve yine ziraat mühendisleriyle kurumun her kademesinde görev yapan personel canla başla çiftçilerimize hizmet veriyor. Teknolojik gelişmeleri yakından takip eden tarım kredi kooperatifleri, bilgi çağına ayak uydurarak merkezi otomasyonla çalışanlarının çiftçilerimize daha fazla vakit ayırmasını sağlıyor. Ve dünya kooperatifçiliğindeki gelişmeleri takip etmek üzere uluslararası kooperatifçilik kuruluşlarına üye olarak dış dünyayla da temaslarını sürdürüyor. Sosyal ve insani yardım kampanyalarıyla mağdur insanların yanına koşan tarım kredi kooperatifleri, özellikle Türk Kızılay'ı ile yaptığı işbirliğiyle Türk çiftçisini gururlandırırken tüm dünyaya örnek oluyor. Aylık olarak yayımlanan Tarım Kredi Gazetesi ve sürekli güncellenen internet sayfasıyla çiftçilerin ve kamuoyunun gelişmeleri anında takip edebilmesine imkan sağlıyor. Kayıt dışı ekonomi karşısında da yasalara uyarak her zaman örnek olan Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri, topluma karşı kanunların emrettiğinin de ötesinde bir sorumluluk bilinci ve ahlak anlayışı sergiliyor. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri, Türk milletinin asıl dayanağı olan Türk çiftçisine hizmetin en iyisini götürmek ve bu hizmeti sürekli kılmak için tüm dinamikleriyle geleceğe emin adımlarla ilerliyor.